Karşı atağa çıkıyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Taylan Antalya'nın attığı on golü onunla da
ikiye üç pozisyon, ceza alanı içi.
Erhan yerden Taylan'a.
bakacağız.
Taylan aldı. Taylan
Erzurum'da attığı goller.
Üçüncü gol. Taylan
Karşı atağa çıkıyor. ikiye üç pozisyon, ceza alanı içi.
Bu Elazığ attı.
Bir pas, vuruş ve gol.
Altta yazıyor zaten.
Birinci dakika. Top ağlarda gol.
on yedi on sekiz yazdı. iki bin on yedi iki bin on sekiz.
kullanan bir isim Taylan Antalyalı. Pas olarak kullandı bu kez. Hakan bıraktı Taylan. Orta geldi, gol! Gol geldi. iki bir.
Duvar pasına başarı var. Özer topla buluştu. Taylan kaleye baktı. Taylan vurdu, gol! Gol!
İçeride Sunu var, Taylan var. Emrah ortaya yaptı. Taylan ve gol! Taylan attı.
Emrah'a beş oyuncu içeride, Emrah Başsan orta yaptı, kafa ve gol! Taylan Antalyalı atıyor.
Muhammed. Muhammed kontrol, pas, şut ve top ağlarda gol! Taylan topu ağlara yolladı. Goller üst üste gelmeye başladı. Emrah kesti içeri doğru. Tehlikeli bir top. Kafa ve top ağlarda gol! Taylan vurdu kafa.
Şabalala. Şabalala bıraktı Taylan'a. Taylan önünü açtı. Taylan gitti. Taylan bir çalımda. Taylan ve gol!
Tek başına. Emrah ortayı yaptı. Bir kafa ve gol! Taylan attı, farkı bire indirdi.
Evet arkadaşlar, burada dediğim gibi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.